Merhabalar Babatorik izleyicileri. 28 Şubat günü Top 16 F grubunda Besiktas Olimpiyakos'u ağırlayacak evinde. Besiktas için artık Euroleague defteri kapandı. Hani matematiksel olarak hala şansları var. 6 maçlarında kazanırlarsa şu an kalan gruptan 4. olarak çıkma ihtimalleri var. Olympiakos'un şu an 5 galibiyeti var ama artık bu işler çok zor ve zaten hani Jerrells'ın sorunları, Jerrells'ın ayrılması, üzerine bir de Patrick Ewing'in Fenerbahçe maçında sakatlanması, onun da bu maçta oynamayacak olması işleri çok zorlaştırdı Besiktas için. 12.5'luk maç sonu handikapı var. Besiktas'ın son dönemde Euroleague'de hiç direnemediğini görüyoruz. Hani hedefsiz de kaldıktan sonra takım, hani Türkiye Ligi'nde belki iyi oyun, iyi işler yapıyorlar ama hedefsiz de kaldıktan sonra artık tat vermemeye başladı oradaki maçlar. Hani ve yerli oyuncuların da hani belki Türkiye Ligi'nde iyi oynuyorlar beko Basketbol Ligi'nde ama Euroleague tecrübeleri olmamasından dolayı oralarda pek fazla o işleri yapamamaları, hani o Cevher'den, Sinan Güler'den, Can Akın'dan o katkıları, ligde olan katkıyı alamaması Beşiktaş'ın sıkıntısıydı Euroleague'de ve bu iki ayrılıkla birlikte Jerrells'ın ve Ewing'in de olmamasıyla birlikte guard mevkisinde de zaten çok sıkıntı çekecektir Besiktas ve bence 12.5 handikap çok az bir handikap. Yunan takımları zaten hep Euroleague'de bizim temsilcilerimize karşı iyi sonuçlar alıyor. Onlara karşı şansımız tutmuyor. Olympiakos'un da ben bence rahat bir galibiyet alacağını söylüyorum. Malesef ki öyle. 12.5'luk handikapı geçecektir. Maç sonu 2 diyorum.